Şimdi e, Azerbaycan'ın başkenti Bakü'deyiz. Fatih Avanos'a sözü bırakıyoruz.
Azerbaycan'ın başkenti Bakü'den hayırlı akşamlar diliyoruz. Tüm İslam aleminin bu mübarek gecesini tebrik ediyoruz. Başkent Bakü'de Şehitlik Camii'nde tarihi çok önemli, kıymetli, anlamı olan bir noktadayız ve burada İhsan hocamızla birlikte, Bakü Din Hizmetleri Müşavirimizle birlikte hemen namazın ardından Kadir Gecesi'ni konuşacağız. Azerbaycan'daki e, bu geceyi konuşmak istiyoruz. Kadir Gecesi'nin hayrını, bereketini ve e, bizlere ne ihtiva ediyor onları sizden almak isteriz efendim.
Çok teşekkür ederim. Ee, öncelikle e, Kadir Gecemiz inşallah kadrini bilebilmeyi nasip eylesin. Ee, Ramazan geliyor derken, işte ortası derken artık sonuna yaklaştık. Son on gününde Kadir Gecemizi aradık. İnşallah bu akşam, bu gece olduğuna da inanıyoruz. yirmi yedinci gecesi olarak. Tabii ki bir kere Rabbim öv- övmüş bu geceyi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem son on günde aramış ve e, itikafla süslemiş, ibadet ve taatını artırmış, dualarını artırmış, ümmeti için çok dua etmiş. Biz de inşallah bin aydan daha hayırlı ki bin ay ortalama bir insan ömrü. Siz eğer Kadir Gecesi'ni ihya edebilirseniz ki Allah her Müslümana nasip eylesin, bir ömür boyu dua etmiş, bir ömür boyu bir iyilik yapmış, bir ömür boyu namaz kılmış, bir ömür boyu efendim güzel hasletlerden birisini yapmış oluyorsunuz ki bugün Kur'an okuyalım, namazlarımızı artıralım, yetimlerin başını okşayalım, yetimlere sahip çıkalım, büyüklerimizi ziyaret edelim, anamızı, babamızı, komşularımızı, akrabalarımızı ihmal etmeyelim. Hem kendimiz için hem e, sevdiklerimiz için, Müslümanlar için, hatta tüm insanlık için dua edelim. Özellikle zalimlerin altında inim inim inleyen kardeşlerimiz var. Gerçekten Ramazan onlara belki e, rahmet getiremedi. E, çünkü biz onlara yardım edemedik. Onun burukluğu içerisindeyiz. Ama Rabbim inşallah dualarımızı kabul eder de bayramda en azından yüzümüz güler diyorum. Rabbim e, Kadir Gecesi'nin kıymetini bilip de bin aydan daha hayırlı olan bu geceyi e, her Müslümanın, her müminin e, en güzel bir şekilde değerlenmesi niyetiyle, duasıyla, e, sözleriyle bitirmek isterim. Kadir Gecemiz mübarek olsun inşallah.
Bir de çok kısa olarak Ramazan nasıl geçti? Minik kardeşlerimize böyle sürprizler yaptınız ince ince. Cemaate böyle sıcak çaylar, ikramlar hemen namazdan sonra. Yani e, bir Ramazan'da sayılı gün çabuk bitiyor değil mi efendim?
Şimdi hakikaten şöyle oldu. Biz e, her gece efendim burada bir etkinlik yapmaya çalıştık.
Efendim iftar verdik. İftarlarımız oldu. Ve inşallah e, birkaç gün sonra bitmiş olacak. E, kısa gün dediniz, kısa zaman dediniz. Acaba en verimli ne yapabiliriz? Çocuklarımızı nasıl sevindirebiliriz? İnsanların cami alışkanlığını, camiye muhabbetini, namaza muhabbetini, birbirlerine karşı o saflardaki sevgi ve muhabbeti nasıl artırabiliriz niyetiyle e, bunları vesile etmeye çalıştık. Bizim nazarımızda güzel oldu. E, ki Ramazan'dan biz razı olduk. Ramazan'da inşallah bize razı olur.
Çok teşekkür ederim İhsan Hocam. Evet, Azerbaycan'da güzel bir akşam, Kadir Gecesi akşamı diye aradığımız akşamlardan biri ve burada Bakü Büyükelçiliğimize bağlı Din Hizmetleri Müşavirimiz Sayın İhsan Açık Hocamızla birlikte hem bu gecenin feyzini, bereketini hem de genel bir Ramazan değerlendirmesini kendisinden aldık diyelim. BAKÜ'de son sözler bu şekildeydi. Sözü yeniden size bırakalım.